Merhabalar, adım Ozan, yirmi yaşındayım. on sekiz yaşından beri e, genetik olarak problem çekiyorum saç dökülmesinde. Bunun için birkaç çözüm de zaten denedim. Saç ekim denedim özellikle. Ama maalesef e, saç ekim bende işe yaramadı, tutmadı. Acılı bir işlemdi ama maalesef ki e, o acıya değmedi benim için. B B Hair Saç Protez Merkezi ile karşılaştım sosyal medyada. Ve böylelikle kafamda aslında yaptırıp yaptırmamak arasında da sorunlar vardı. Onları gidermek adına tek e, gelip buraya görüşmek istedim. Sağ olsunlar gayet iyi ilgilendiler benimle de. Yeni saçlarım için heyecanlıyım. Evet, şu an sonuç gördüğünüz gibi gayet iyi oldu. Burası hakkında aslında e, ilk baş biraz çekiniyordum. Sonuçta hani insanlar olsun, çalışanlar olsun nasıl olduklarını bilmediğim için. Ama geldiğim andan itibaren çok samimi ve tatlı karşılandım. Onlar için de herkese tekrardan teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.